Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Kalbimiz toprak olsa bile, ömür biter bu sevda bitmez.
Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta. Kanalıma hoş geldiniz. Artık bu saatten sonra çok sık birlikte olacağız. Çünkü transfer dönemine girildi. Geride kalan sezon oldu. O sezonu Beşiktaşlar hiç hatırlamak istemiyor. Yok böyle bir sezon diyebiliriz. Ve kaldı ki yönetim kurulunun bir yılı kaldı. altı ayda bir kupa, fakat gelecek sezona şampiyonluğu sığdırmak istiyorlar. Bunun için de çalışmalarına koyulmuş durumda. Bir yandan menajerlerin önerdiği baş döndürücü isimler var. Diğer taraftan Beşiktaş için çalışmalarını yürüten FIFA menajerleri var. Habire sunumlar yapılıyor ve gelişmekte olan iki transfer var. Bu bilgileri sizlere aktaracağım ama o manşette gördüğünüz isim var ya, bu isim gerçek ama asıl videonun içindeki bomba daha farklı bir isim arkadaşlar. Ve bir başka flash gelişme daha var. Bu bilgileri sizlerle birlikte paylaşacak oldum. O güzel video gelirken Beşiktaş'la ilgili bir takım bilgiler de vermek için geçmeyelim. Hani sekiz dakikayı doldurmamız gerekiyor. YouTube böyle bir şey istiyor. Kaldı ki bize kalsa sabaha kadar Beşiktaş'ı konuşuruz, hiç sıkılmayız. Kara Kartal deyince Türkiye sınırları içine sığdırılamayacak kadar büyük bir camiadan bahsediyoruz. Taraftarlarını son yıllarda üzüyor. Üzmesini üzüyor ama o taraftar yine yılmıyor ve hala başkanlarına inanıyorlar. Kudurt bizi, çıldırt bizi başkanım, bu stadı başlarına yıkalım gibi tezahüratlarla ve bunun yanı sıra hani çok mağlubiyet aldı, çok teknik direktör değiştirdi değişmesine ama hala Hasan Arat'a olan ilgileri, güvenleri devam ediyor. İlk günkü gibi. Tabii ki bu saatten sonra yapılacak olan şeyler de bir aylık kıymetli. Doğru işler Beşiktaş'ı başarıya götürecektir ki tepeden tırnağa güncellenmesi gereken Beşiktaş olduğundan söz edebiliriz. Bakın bu sezon en verimli futbolcuları kimler oldu? Ona göre sizler de yorumlayın. Kaleci Mert Günok, Necip Uysal ve Gedson Fernandes. Bu üç isim sahada en fazla kalan ismi olmuş. Buna göre Beşiktaş'ın kadrosunu yorumlayın arkadaşlar. Vizyon her zaman şampiyonluktur ama bu kadroyla olur mu zannetmiyorum. Olmaz. Kaldı ki kupayı müzesine götürdü. Kaldı ki bunu hocasız da başardı, böyle de söyleyebiliriz. Evet, Serdar Topraktepe vardı ama hani Süper Lig deneyimli bir hoca olmadığından dolayı hocasız da başardı diyebilirsiniz. Ancak gelin görün ki Beşiktaş için kurmamız gereken cümleler çok çok daha farklı. Her ne kadar iyimser tablolar, söylemler olsa da böyle bir şeyde gerçeği yansıtmadığını, yapılacak olan eylemlerle daha netlik kazanacağından söz edebiliriz. Bu anlamda Beşiktaş'ta bu sezon futbol aklı olduğundan söz edebiliriz. Feyyaz Uçar, Samet Aybaba, kaldı ki Samet Hoca'ya bir taraftar şu soruyu sordu.
Bir soru sordu daha doğrusu. Şu soruyu da değil mi? Bir soru sordu. Dönüp ona şu cevabı vermişti. Benim her anım Beşiktaş'ta geçiyor. Yani benden daha iyi bileceksiniz diye güzel bir cevap verdi. Tabii ki o da eksiğin, gediğin farkında. Tabii ki o da Beşiktaş'ta yatıp kalkıyor ve zamanın büyük bölümünü tesislerde geçiriyor. Ancak gelin görün ki Beşiktaşların beklentileri bayağı büyük, bir aylı fazla. Yani zirvede olabilmesi, o ikili takımlar arasına girmesi ve rahatsızlık vermesi adına çok güçlü olması gerekiyor. Bakın son maçını kaybetti. Yani Beşiktaş bütün enerjisini Trabzon maçına harcadı. Harcamak zorundaydı. Doğru yaptı. Çünkü kadro kalitesi bu kadar ve en fazla bu kadarını yapabilir. Devam ederse gelecek sezonda yine aynı noktalarda kalır. Bakın lider Galatasaray, şampiyon Galatasaray'ı tam tamına kırk altı puan gerisinde ligi altıncı sırada tamamlamış ve altı teknik direktör değişmiş Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Şimdi bunları biliyorlar mı? Biliyorlar. Yapmaları gerekiyor mu? Gerekiyor. Başkan derse ki benim bir yılım kaldı ve ben iyi bir tabloyla Beşiktaş'ı bırakmak istiyorum ki bırakmak istemeyecektir. Bu şekilde düşünürse Beşiktaş yine sınıfta kalır. Kaldı ki makasın açılmasıyla birlikte bu fark kolayına da kapanmayacaktır. Bu durumda Beşiktaş'ı bekleyen bazı sıkıntılar da yok değil. Mesela kiralıktan dönen isimler oldu ve bu isimlerin birkaçına da talip var. Bu güzel haber. Bakın yedi güzel haber diye bir video yapmıştım. Bu güzel bir haber. Bunun yanı sıra Cenk Tosun'la yollarına devam etmeyeceklerinden her defasında bahsetmiştim. Yine bahsediyorum. Eyüpspor'a doğru gidiyor. Bunu belirteyim. Ve kafaları karıştıran, hani performans anlamında sakattan döndükten sonra bilhassa Trabzon maçında maçın adamı seçilen ve kahramanı seçilen ve yine Trabzonspor'la anılan Salih Uçan'la ilgili iyice kafalar karışmış durumda. İmzalatsak mı, imzalatmasak mı diye. Ama Salih Uçan'a kibarca bir teklifte bulundular. Senin ederin bu kadar, yedi yüz bin avro, kabul edersen gel imzayı at, etmesen güle güle diye. Ancak Salih Uçan da diyor ki benim ederim o kadar değil, daha fazla. Siz oynamamış olan bir futbolcuya iki buçuk milyon avro vermişseniz, adını dahi unuttum arkadaşlar. Yani ligde hiç olmadığı için o sol kanat oyuncusu vardı ya Milan'dan gelen, sizler hatırlarsınız. Verirseniz ki bunlar emsal gösteriyor. Oyuncu diyor ki ben bir nokta bir milyon avro isterim. Yani bu işi Türk lirasından euroya çevirmiş durumda. otuz yaşına da geldiği için hani bundan sonra para kazanmak istemesi de doğal ve benim ederim bu kadar diyor. Trabzonspor ona bu parayı veriyor. Ancak Beşiktaş bu konuda yeni bir teklifte bulunacak. Ancak daha evvel de ifade ettiğim gibi rakam Salih Uçan'ın istediği rakamlara ulaşmayacak. Şimdi bir futbolcu Beşiktaş'a önerildi. Ancak gelelim öncesine. Öncelik problem neydi? Beşiktaş'ın iyi bir teknik direktöre ihtiyacı vardı. Edindiğim bilgiler teknik direktörlerini belirlediler, anlaştılar.
Kim bu isim bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz? Çünkü söylemiyorlar. Sır gibi saklıyorlar ve kısa zamanda açıklayacaklarını, hatta ilk onu açıklayacaklarını da ifade ettiler. Şimdi doğru olması gereken de bu. Önce bir teknik direktör, sonra transferler, gelen teknik direktöre sunumlar yapılacak. Biz şu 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 futbolcularla görüştük. Şu şu şunun oluru var. Bunda biraz sıkıntı olabilir. Mali konular masaya yatırılacak. Hocam buyur sen de seç diyecekler. İşaret ettiği futbolcuların dışında farklı isimlerde hoca sunacaktır. Mesela bir Rafa Silva'yı çok isteyen Beşiktaş olduğundan bahsetmiştim. Rafa Silva kim? Benfica'nın on numarası. Sözleşmesi elinde, yani bonservisinden çıkmış ama çok ciddi rakamlar istiyor. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem de Beşiktaş'ın takibinde olan, hatta transfer mark verilerine baktığımız zaman en iddialı durumda olan, transfer en yakın olan takımın Beşiktaş olduğunu servis ediyor. Ama bu durum şu anda bekliyor. Niye? Oyuncu Euro iki bin yirmi dörtten sonra imza atmak istiyor. Şimdi Beşiktaş'ın teknik direktörünün belli olduğu ortamda bundan sonra gelecek olan o bahsi, bahsi geçen isimler her biri ona, onun süzgecinden geçerek önlerine gelecektir. Her kimse bunu şu an için öğrenemedik. Evet, Adama Traore desem neler dersiniz, ne dersiniz bilemiyorum. Yalnız sağ sol kanat ve santrafor oynayan güçlü kuvvetli futbolcu Traore Beşiktaş'a menajeri tarafından önerildi. Daha evvel Trabzonspor'a da önerilmişti. Oyuncuyla ilgili çok enteresan bir durum söz konusu. Bu sezon Fulham'da hiç on biri olmamış ancak on yedi karşılaşmaya çıkmış, iki gol üç asist yapma başarısı da göstermiş. Dediğim gibi niye de oynamadığını bilmiyorum. Biraz kulağıma gelen bilgiler sakatlıklarla boğuştuğu yönünde. Eğer böyleyse bu transferden Beşiktaş'ta uzak duracaktır. Kaldı ki parlak bir geçmiş olan kırk milyon avroları görmüş ve şu anda güncel piyasa değeri dokuz milyon avro olan bir isimden bahsediyoruz. Kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi kaldı. Artı bir yılda opsiyonu var ama kulüp taraflı opsiyonu. Eğer ki Beşiktaş bu transferi isterse otomatik olarak kiralık olarak kadrosuna katabilecek. Böyle bir gelişme var. Beşiktaş'ın masasında duruyor. Bir menajer tavsiye ediyor. Adama Traore'den bahsediyoruz. Ama dediğim gibi bu sezonu boş geçmiş bir isimden de söz ediyoruz. Bir başka isim de Beşiktaş'a önerilmedi. Daha doğrusu Beşiktaş o isme talip oldu. Talip oldu derken durumunu inceliyor. Şimdi İtalyan basını servis ettiği için ben de ifade edeceğim. otuz üç yaşındaki Brezilyalı savunmacı. Bu isim de Juventus'tan geliyor. Bu sezon boşa çıktı ve oyuncu Juventus'la vedalaştı. İtalyan basının yazmış olduğu habere göre otuz dokuz kez Brezilya milli takım formasını giyen sol stoper Alex Sandro Beşiktaş'a geliyor. Şimdi haberin detayları şu ifadeleri de kullanıyorlar. Fenerbahçe'de ilgi duyuyor ancak Fenerbahçe'de bir seçim karmaşası var. Devreye Beşiktaş girdi ve önemli mesafeler kaydetti. Brezilyalı stoperin yeni adresi Türkiye olacak. Beşiktaş sokağına girecek diye servis ettiler. Ben de ilgilendim, hoşuma gitti, heyecanlandım ve sizler de servis etme ihtiyacı duydum. Oyuncu otuz üç yaşında ve otuz dokuz kez de dediğim gibi milli takımlarının formasını giymiş. Deneyimli bir futbolcu, kariyerli bir futbolcu, Avrupa deneyimi olan, büyük takımlarda oynamış, adından söz ettiren bir isim. Acaba sizler ne dersiniz? Bu sezonda oynamış olan bir futbolcudan bahsettiğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.